Ee, evet arkadaşlar, önceki video e, reklam reklam girdiği için kestiğim, reklam girince kestiğim için bitmişti. İnterneti kapattığım için reklam girmeyecek. Bu em, yıldızları geri ver için Berkan Kayacı'dan izin alacağım. Çünkü yıldızları geri ver onun fikriydi. Ben de kendi yıldızları geri verimi tasarladım. Şöyle gördüğünüz gibi. Neyse, ondan izin alacağım işte. Önce şey bu kadar. Neyse, devam edelim. Oğlum zaten bizim bir titanımız var ya. Yıldız Titan. Kim benim istihbaratımı yolladı ve beni çağırdı? Ben çağırdım, ben ben. Ee, şimdi bu karşımdakini mi halletmemi istiyorsun? Hayır, Amerikanlarla dostuz. Sadece bu elemanı halletmeyi istiyorum. Hangi eleman? Dur, gelir şimdi o eleman. Ha, bu elemanı halletmeni istiyorum. Oğlum benim iki tanem lan. Nasıl halledeyim ben bunu? Zombotum ben, halledeceksin oğlum. Zombot zombot. Ha bir dakika lan. Bunun relax chill mod yok ki. Yani ben bunu rahatça alırım. Yani gevşeyemez bu büyük olduğundan. Tabi büyüksün ama upgrade'in yok. Kolları falan ağzını falan açamıyorsun. Sen doğuksun ve sadece uçabiliyorsun falan filan, o tarz şeyler. Ben de ne yüzünden my upgrade'ı yok biliyor musun? Eskiden bu G-Man'i çok iyi bir şekilde hallederdim. Ama şimdi halledemem. Çünkü onlarla dostuz. Neyse, şimdi ben seni öteki evrene göndereceğim. Ee, yönetmen çağırıyorum. Bu arada gerçekten kendime de senaryo ekledim ben. Bakın, bu ben. Parlak parlama gücüm var. İnsanları böyle kör ediyorum. Ve ben ölümsüzüm. Senaryoları ben yazıyorum falan filan. O yüzden. Ne oldu? Bana yüzünden mapkay saklısın abi. Arkamızdaki eleman yüzünden. Kritik bitecek ya zaten iş. Meteor kadar parlağım şu an. Lan o zaten kör. Oğlum ne oluyor? Adam beni fırlattı.
Daha güçlüyüz de bu kadar değil. Seni lağım boşluğuna göndereceğim ve lağım boşluğundan oraya gideceksin, tamam mı Skibidi tuvalet? Skibidi skibidi skibidi. Ettirdim valla. Ya da lağım boşluğuna ee, yıldızsan. Tamam. Hemen halledeyim. Skibidi yap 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 yap. Biliyorum da bazen bunun ne kadar eğlenceli, eskiden ne kadar eğlenceli olduğunu düşünmeye başladım. Sen çekil. Tamam. Relax, chill. Ben uyuyacağım dostum. Chill, ben uyuyacağım. Lan. Bir dakika. Evet, evet. Al onu. Al onu. Al onu. Al kafana. Tuvaletinden ayıracağım onu. Sus. Oğlum beni niye freezeledin lan? Mecburdum. Ama ben yaparım. Tamam. Şimdi onu bana. Evet de bizim şimdi Apple'lara saldırmamız gerekmiyor mu? Bence de. Aa, biz Zombot'u unuttuk. Bak Zombot kardeş. Sen bizden ol, tamam mı? Ne olur. Sen bize çok lazım. Tamam. Dünyanın sonu geldi. Bosunlar bosunlar. Her yer oldu boz gibi. Dur. Hop. Stop. Stop beyler, stop. Galiba nanayı yedik. Evet, yediniz. Na yanında nane de yediniz. Nane de bu. Bakın. Bir dakika lan, sen niye çalışmıyorsun? Lan en çok ihtiyacım olduğu yerde çalışmıyorsun. Gün, yıllardır bu anı bekliyorum. Yani evet. <laughs> Siz niye? Ee, siz niye kaldınız? Abi biz artık sizleriz. Patronlarımıza güvenmiyoruz artık. Oğlum daha birinci seriden beraber olamayız. Gidin lan. Gidin lan. Yemek yiyeceğim. Ahmet! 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 Ahmet buraya geldi. Ya.
Yeah, ben yaşıyorum ki. Sen unutmadım sanma. Sen de o kendi işini kendi halletti. Bence. Zomot da burada çenesini koymuş tuvalet sifonuna. Yanlış bir hareket yaparsa çekecek. Basamıyordu zaten. Fizik kurallarına aykırı bir parçası var burada. Bakın bu. Neyse. Ee, şimdi bizim e, bizim ekipte kimler ışınlanabiliyordu? Işınlansınlar buraya bir. Ha, siz mi? İyi dostlar, senin gelmene gerek yoktu. İyi dostlar güzel tostları yemek için vardır kardeş. Birazdan buraya düşecek beyler. Kafanızı koruyun. Zomot'un uf tam arkasına. Headshot. Aa, basa girelim ki ikimiz de yaşıyoruz. Da siz de gelin o zaman. Neyse. Sizinle bir özel konuşmam olacak. Biliyorum siz daha yeni upgrade olsun. Ben hatta yeni de almadınız. Neyse. Bir, iki, bir ay önce falan aldınız upgrade. Bak şimdi yıldızları yeri ver. Bak, bakın kaydık sen daha hazır olmadık. Sen git. Ee, bakın şimdi biliyorsunuz, biliyorsun ki T V Man'ler ırkı daha şey olmadı. Üremedi. Ama biz benim bir üst formamı, yani T V Man ırkımı aktaracağız. Evet. Bu formu T V Man ırkıma aktaracağız. Ve ben bu vücudum yedekte kalacaktı. Ama bu vücudum kopyalanacak. Ve yedek olacak. Yani iki tane yedeğimiz olacak. İstersen ben birine geçeceğim. İsterse başka biri birine gidecek. Yani miras gibi düşünebilirsin. Şimdi ben bir tane şu anki formumu sana bırakacağım. Yani sana miras bırakacağım. İlk öncelikle başka söyleyeceğim bir şey yok artık. Niye öncelikle dedim bilmiyorum ama. Al bakalım. Artık tüm form senin. Bay bay. Bakalım. Bir dakika. Ben doğruya. Oh. Neyse sen geç benim vücuduma direkt. Alayım ben seni içime.
Oğlum bu kadar büyük vücudu nasıl kontrol ediyorsun lan sen? Sen onu sorma da bir sıkmayı dene bakayım. Oo, çok havalı bu men. Ya ama kendine yakmaya dikkat et. Tamam. Şimdi tam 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 yes yes. Ne geliyor diyorsun? Ne geliyor diyorsun oğlum? Oğlum beni ne ettin? Beni savaşmamı mı istiyorsun? Oo, yuh. Bununla da savaşmamı istemiyordun herhalde. Bu ırk yaratıyor oğlum. Ne diyorsun sen? La, la ilahe illallah ya. Selamun aleyküm, hayırlı işler. Ustam geçti yallı cilleley bilmem ne. Artık bu şarkıyı bilmiyorum, kafadan sallıyorum. Tong. Tong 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 tong. Yeni misafirinizle tanışın. Bak ırk yaratıyor demiştim sana. Ölümsüz ırk yaratıyor bir de. Selamun aleyküm. Oğlum. Bir dakika lan. Sikir tuvaletleri ne ara böyle bir geldi? Sikir sikir ee, e, oğlum. Kafasını patlatarak bir uzaya uçur. Fedakarlığını unutmayacağız. Hatta bir dakika, benim aklıma bir fikir geldi. Sen git büyük tuvalet. Şimdi siz beni skibidi tuvalet ırkına birkaç günlüğüne kabul edersiniz artık değil mi? Yok ne sesi geliyor lan öyle tss, tss, tss diye. Oğlum bu kadar büyük bir istila çıkacağını bilseydim hiç olmazdım. Neyse ben astro tuvalet gibiyim, en azından ışınlanabilirim. Nereye gitti lan bu? Onu bir elime geçirsem var ya. Biliyorsun. Ben çok güçlü bir ırkım. Sen ne ırkısın oğlum? Nasıl bir ırksın? Ben melonların hükümetini sağlayan, yani hükümetini artık neyse onu sağlayan Tomato X Fireman ırkıyım. Eğer kafam patlarsa tüm evren yok olabilir. Ve evrendeki tüm kişiler. Vallahi mı? Evet. Ee, bu elemanın kafasının patlayışını diğer ki bölüm göreceksiniz. Ee, haydi bay bay. Hadi bay bay yani. Bebe.